Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ali İmran Suresi 159. ayet-i kerimesi, Uhud Savaşı'nın 8. bölümü, Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın Uhud Savaşı'ndaki durumu. Allahu Teala, ey Muhammed, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. Eğer kötü huylu ve katı kalpli olsaydın, onlar senin etrafından, senin yanından dağılıp giderlerdi. Onları affet, onlar için istiğfarda bulun ve işlerini onlarla istişare et. İstişareden sonra karar verdin mi Allah'a tevekkül et. Hiç şüphesiz ki Allahu Teala tevekkül edenleri sever. Allahu Teala size yardım ederse hiç kimse sizi yenemez. Eğer o sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Hiçbir peygamber ganimet malını zimmetine geçiremez. Her kim kamu malını zimmetine geçirirse kıyamet gününde zimmetine geçirdiği mal ile birlikte hesap vermeye gelir. Herkes yaptıklarının karşılığını görür ve onlara haksızlık edilmez. Allah'ın rızasını takip edenle Allah'ın gazabına uğrayan kişi bir midir? Allah'ın gazabına uğrayan kişinin varacağı yer cehennemdir. Orası çok kötü bir sondur. Onlar Allah katında farklı derecelerdedir. Allah onların yaptıklarını görendir. Allah müminlere lütufta bulundu. Onlara kendilerinden birini Resul olarak gönderdi. Bu Resul onlara Allah'ın ayetlerini okuyor, onları kötü şeylerden temizliyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Hiç şüphesiz ki onlar ondan önce apaçık bir yanlışın içindeydiler. Açıklama bölümü. Resulullah Aleyhisselam zor günlerin üstesinden gelebilecek bir donanıma sahipti. O Uhud Savaşı'nın başından sonuna kadar devam eden sürecin tamamında metanetini korumuş, sabretmiş, affetmiş ve ashabına kötü söz söylememişti. O üstün ahlak sahibiydi, kaba değildi, kötü sözler söylemezdi, hakaret etmez ve incitmezdi. Onun kalbinde hiçbir kötülük yoktu ve katı kalpli biri değildi. Allah'ın dinine davet eden herkesin bu özelliklere sahip olması gerekir. Aksi halde bugün yanına topladıklarını yarın dağıtır.
Uhud Savaşı'nın 9. merhalesi. Uhud Savaşı münafıklarla müminleri birbirinden ayırdı. 165. ayet. Onlardan size bir musibet dokununca başımıza neden bu geldi, başımıza neden bu geldi mi diyorsunuz. Halbuki daha önce Bedir'de de siz onlara iki kat musibet dokundurmuştunuz. Ey Muhammed Aleyhisselam de ki, bu sizin kendi yaptıklarınızdan dolayıdır. Hiç şüphesiz ki Allah her şeyin üstesinden gelmeye kadirdir. 166. ayet. İki ordunun karşı karşıya geldiği günde başınıza gelenler Allah'ın izniyle oldu. Allah bunu müminleri belli etmek için yaptı. Bir de münafıkları belli etmek için yaptı. Onlara gelin Allah yolunda savaşın ya da savunmada yer alın denildi. Fakat onlar bizler savaşmayı bilseydik peşinizden gelirdik dediler. Onlar o gün imandan daha çok küfre yakındılar. Onlar kalplerinde olmayan şeyleri ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah onların gizlediklerini en iyi bilendir. Onlar hem savaşa katılmayıp oturdular hem de yoldaşlarına bizi dinleselerdi öldürülmezlerdi dediler. De ki eğer doğru söylüyorsanız o zaman ölümü başınızdan savun. Açıklama bölümü. Bedir Savaşı'nda müminler büyük bir zafer elde etmişlerdi. Uhud'da ise önce galiptiler ama sonra bazı hatalar nedeniyle mağlup duruma düştüler. Savaşın kendisine ait kuralları vardır. İman, cesaret, yiğitlik ve teçhizat ne kadar önemliyse birlikte hareket etmek ve emir komuta zincirine uymak da bir o kadar önemlidir. Büyük musibetler büyük münafıkları ortaya çıkarır. Münafıklar böyle günlerde belli olurlar. Her musibet ilahi bir temizlik olup münafıkları müminlerden ayırır ve müminlerden nemalanan asalak tipleri ortaya çıkarır. <clears throat> Uhud Savaşı 10. bölümü. Şehitlerin Allah katındaki durumu ve müminlerin metaneti. Allah yolunda öldürülenlerin ölü olduklarını zannetme. Bilakis onlar Rablerinin yanında diri olup rızıklanırlar. Onlar Allah'ın kendi lütfundan verdiği nimetlerin sevincini yaşarlar ve arkalarından gelen ancak henüz kendilerine ulaşmamış olan kişilerin şehit olduktan sonra hiçbir korku yaşamayacakları ve mahzun olmayacakları için sevinirler. Ayrıca Allah'tan gelen nimete ve ihsana sevinirler. Hiç şüphesiz ki Allah müminlerin mükafatını boşa çıkarmaz.
Çünkü onlar kendilerine isabet eden yaralardan sonra bile Allah'ın ve Resulünün emrine icabet ettiler. Onlardan güzellikle karşılık veren ve Allah'tan korkanlar için büyük bir mükafat vardır. Bazı insanlar müminlere şöyle dedi: İnsanlar sizi yok etmek için bir daha, bir daha ordu toplamış. Onlardan korkun. Bu onların imanını daha da arttırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek karşılık verdiler. 174. ayet. Onlar savaşmak için gittikleri Hamraul Esed bölgesinden Allah'ın nimeti ve lütuf sayesinde sağ salim geri döndüler. Onlara hiçbir kötülük değmedi. Onlar Allah'ın rızasına uydular. Allah büyük lütuf sahibidir. Uhud Savaşı'nın 11. bölümü Münafıkların faaliyetleri 175. ayetimiz Ali İmran Suresinin. Sizi korkutmak için bu tür sözleri söyleyen kişi şeytan olup o sadece kendi yandaşlarını korkutabilir. Eğer gerçekten müminseniz onlardan korkmayın, benden korkun. Ey Muhammed Aleyhisselam, sözleriyle ve amelleriyle küfre girmekte koşturanlar seni üzmesin. Onlar Allah'a hiçbir zarar veremezler. Allah ahirette onların hiçbir nasiplerinin olmamasını istiyor. Ahirette onlar için büyük bir azap vardır. İman yerine küfrü satın alanlara gelince onlar Allah'a hiçbir zarar veremezler. Onlar için elem verici bir azap vardır. Kafirler kendilerine mühlet veriyoruz diye bunun kendileri için hayır olduğunu zannetmesinler. Biz daha fazla günah işlemeleri için onlara mühlet veriyoruz. Ahirette onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Allah kötü karakteri olanları iyilerden ayırıncaya kadar siz müminleri doğru olduğunuz halde bırakmayacaktır. Allah gaybı size bildirmeyecektir. Fakat Allah elçilerinden dilediği kişiyi bunun için seçer. Allah'a ve onun Resullerine iman edin. Eğer iman eder ve Allah'tan korkarsanız sizin için büyük bir mükafat olacaktır. Allah'ın kendi fazlından verdiği şeylerden cimrilik edenler cimriliğin kendileri için hayırlı olduğunu zannetmesinler. Bilakis bu onlar için bir şerdir. Çünkü cimrilik ederek vermedikleri mallar kıyamet gününde onların boynuna takılacaktır, dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'a aittir. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. 181. ayet. Allah fakirdir, biz zenginiz diyenlerin konuşmalarını işitti. Biz onların söylediklerini ve onların haklı bir gerekçe olmadan peygamberleri öldüren atalarının cinayetlerine razı olmalarını yazıyoruz. Kıyamet gününde biz de onlara yakıcı azabı tadın diyeceğiz.
Bu ceza kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Çünkü Allah kullarına zulmeden değildir. Onlar şöyle dediler: Bize gökten gelen bir ateşin yediği bir kurban getirmeyen hiçbir Resul'e iman etmememiz için Allah bizden bir söz aldı. De ki, size benden önce bazı peygamberler apaçık delillerle ve bu dediğiniz kurbanla gelmişlerdi. Madem doğru söylüyorsanız o peygamberleri niçin öldürdünüz? Ey Muhammed Aleyhisselam, onlar eğer seni bu gerekçelerle yalanladılarsa şunu bil ki senden önce apaçık deliller, hikmet dolu sahifeler ve yol gösterici kitaplarla gelen Resuller de kavimleri tarafından yalanlanmıştı. Uhud Savaşı'nın 12. bölümü, kapanış bölümü. Her nefis ölümü tatacaktır. Dünyadayken yaptıklarınızın karşılığını kıyamet gününde göreceksiniz. Her kim cehennem ateşinden uzaklaştırılır ve cennete yerleştirilirse o kişi başarılı olmuştur. Dünya hayatı aldatıcı, aldatıcı bir faydalanmadan başka bir şey değildir. Sizler mallarınızla ve canlarınızla imtihan edileceksiniz. Sizden önce gelmiş olan kitap ehlinden ve müşriklerden rahatsız edici birçok söz duyacaksınız. Eğer sabreder ve Allah'tan korkarsanız şunu bilin ki bunlar büyük bir irade gerektiren işlerdendir. 187. ayet. Allah kendilerine kitap verilenlerden bu kitabı insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye kesin bir söz almıştı. Fakat onlar bu sözü arkalarına attılar ve o sözü az bir değere sattılar. Onların satın aldıkları çok kötü bir şeydir. Yaptıkları kötü şeyler, işlerden dolayı sevinen ve yapmadıkları işlerden dolayı övünmeyi seven kişilerin azaptan kurtulacakları bir yerde olacaklarını zannetme. Onlar için elem verici bir azap vardır. Göklerin ve yerin yönetimi ve mülkiyeti Allah'a aittir. Allah her şeyin üstesinden gelmeye kadirdir. Allah'ın kudreti ve azameti üzerinde tefekkür ve dua. Hiç şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişmesinde akıl ve vicdan sahipleri için Allah'ın azametine işaret eden deliller vardır. Akıl ve vicdan sahipleri ayaktayken, otururken ve yanları üzerine uzanırken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde tefekkür ederler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Sen her türlü kusurdan ve noksanlıktan münezzehsin. Bizi cehennem azabından koru. Rabbimiz, sen kimi cehennem ateşine koyarsan onu rezil etmişsindir. O gün zalimlere yardım edecek hiç kimse olmayacaktır.
Rabbimiz bizler Rabbinize iman edin diyerek imana çağıran bir münadi duyduk. Biz ona iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, günahlarımızın üstünü ört ve canımızı iyilerle beraber al. Rabbimiz Resullerin aracılığıyla bize vaat ettiklerini ver. Kıyamet gününde bizi rezil etme. Hiç şüphesiz ki sen verdiğin sözden kesinlikle caymazsın. Amin. 195. ayet. Rableri onların dualarına icabet etti. Dedi ki ben erkek olsun, kadın olsun sizden hiç kimsenin amellerini boşa çıkarmayacağım. Sizler ameller bakımından birbirinizle aynısınız. Hicret edenlerin yurtlarından çıkarılanların, benim uğrumda eziyete maruz kalanların, savaşanların ve öldürülenlerin günahlarının üstünü örtecek ve onları altından ırmakları aktan cennetlere yerleştireceğim. Bu Allah katından bir mükafattır. Allah'ın yanında güzel mükafat vardır. Kapanış olarak kafirlerin konforlu bir hayat sürmelerine imrenmemek ve Rablerinden korkanların elde edeceği mükafat. Kafirlerin diyar diyar dolaşmaları ve şatafatlı bir hayat sürmeleri seni aldatmasın. Dünya hayatı az bir faydalanmadır. Sonra onların varacağı yer cehennemdir. Orası çok kötü bir döşektir. Fakat Rablerinden korkanlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. Onlar orada ebediyen kalacaklardır. Bu Allah'tan bir ikramdır. Allah'ın yanında olan şeyler iyiler için en hayırlısıdır. Ehli kitaptan öyle kimseler vardır ki onlar Allah'a, size indirilene, kitaba ve kendilerine indirilene kitaba iman ederler. Kendilerine indirilen kitaba iman ederler. Onlar Allah'tan korkarlar ve Allah'ın ayetlerini az bir değer elde etmek için satmazlar. Onların mükafatı Rableri katında olacaktır. Hiç şüphesiz ki Allah hesaba çekmesi çok hızlıdır. Ey iman edenler! Sabırlı olun, birbirinize ve düşmana karşı sabredin, düşmana karşı tetikte olun ve Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. 4. Sure Nisa Suresi 176 ayet Medine'de nazil olmuştur. Giriş bölümünde okuyup bırakalım inşallah. İnsanın yaratılışı, kadınlarla ve yetimlerle ilgili bazı hükümler, evlilik, miras taksimatı, fuhşun cezası, tövbe, boşanma, mehir, evlenilmesi haram olan kadınlar, haksız kazanç, Allah'ın takdirine rıza gösterme, evlilikte geçimsizlikle ilgili bazı hükümler, müminlere emirler, cimriliğin kötülüğü, içki, teyemmüm, münafıklar, cehennem azabı, emaneti ehline vermenin gerekliliği, Resulullah Aleyhisselam'a itaat, cihat, ölüm, uluslararası ilişkiler, adam öldürmenin günahı ve cezası, cihat edenlerin cihat etmeyenlere olan üstünlüğü, hicret, seferde namaz, korku namazı, masum birine iftira etmenin günahı, şirk tehlikesine karşı dikkatli olma, şeytanın tuzakları, adalet, şahitlik, imanı gözden geçirme ve münafıkların tehlikelerine karşı uyarılar, Yahudilerin lanetlemesine neden olan günahlar, Yahudilerin lanetlenmesine neden olan günahlar, Hristiyanların Hz. İsa Aleyhisselam'ı ilah edinmeleri, müminlerin elde edeceği mükafat ve mirasta kelalenin durumu. Giriş, tüm insanlara sesleniş, evlilikle ilgili bazı hükümler ve yetimlerin hakları. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. O sizi tek bir nefisten yarattı ve eşini de ondan yarattı. Onlar aracılığıyla da yeryüzüne birçok erkek ve kadın yaydı. Adını kullanarak birbirinizden bir şeyler istediğiniz Allah'tan korkun ve akrabalık hukukunu koruyun. Hiç şüphesiz ki Allah sizi gözetlemektedir. Yetimlerin mallarını kendilerine verin. Yetimlerin mallarını kendilerine verin. Kendi malınızdan pis olanla onların mallarından iyi olanı değiştirmeyin. Ve onların mallarını kendi mallarınızla karıştırıp yemeyin. Çünkü bunu yapmanız büyük bir günahtır. Eğer himayenizdeki yetim kızlarla evlenip adaleti gözetememekten korkarsanız onların yerine hoşunuza giden 2, 3 veya 4 kadınla evlenin. Eğer onların arasında adaleti gözetememekten korkarsanız bu durumda ya bir kadın ile evlenin ya da elinizin altındaki cariyelerle yetinin. Kadınlara haksızlık etmemeniz için en uygun yol budur. Kadınların mehrini kendilerine canı gönülden verin. Eğer onlar kendi istekleriyle bu mehirden size verirlerse siz de onu canı gönül rahatlığıyla yiyin. Allah'ın geçinmeniz için size verdiği mallarınızı yaşının küçük olmasından veya başka nedenlerden dolayı harcamasını bilmeyenlere vermeyin. Onların geçimini o maldan siz sağlayın. Onları siz giydirin ve onlara güzel söz söyleyin. Evlilik çağına ulaşıncaya kadar yetimlerin mali konularda deneyin. Eğer onlarda bir olgunluk alameti sezerseniz onların mallarını kendilerine teslim edin. Büyüdüklerinde mallarını isteyecekler diye onların mallarını harcamada acele etmeyin ve saçıp savurarak tüketmeyin. Yetimlerin velayetini üstlenen kişi zenginse onların malını kendisi için harcamaktan uzak dursun. Eğer fakirse makul miktarda yesin. Onların mallarını kendilerine teslim ettiğiniz zaman onlar için şahit bulundurun. Şunu bilin ki hesaba çeken olarak Allah yeter. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.